Selam küçük YouTuber'cılar. Ben Efe, karşımdaki Demir oyunda şu an canavar yenildi de şu an herkes canavar gözünü aldı. Bu oyuna iki tane güncelleme geldi. Birinci güncelleme arı güncellemesi geldi. Arı güncellemede petek gelmiş. Peteği nasıl aldık oraya, yani balı nasıl aldık söyleyeceğim. Bir de box eldiveni. İlk önce box eldiveni gelelim. İlk önce hile iksirimi içeyim. Bakın şimdi ilk önce size şu şeyi göstereceğim. Box eldiveni. Box eldiveni abi de bir tane yardımcı diye birisi geldi. Darwin miydi adı neydi?
Marvin.
Marvin işte adı Marvin diye bir karakter geldi. Şimdi box eldiveni nereden almıştık Demir biz? Heh. Bakın arkadaşlar. Bir yanardağının aslında yanardağda duman çıkmıyordu. Şimdi çıkmaya başlamış.
Yeni güncelleme geldiğinde oldu bu.
Evet. Bakın buraya aslında acı biberle yakıp geçiyorsunuz. Ben yapmıştım bir kere. Bakın. Buraya geçiyorsunuz. Buraya yapıyorsunuz. Bu anahtar büyük olduğu için aslında bu kapıyı açtı. Büyük olduğu için kendiniz büyütme iksirini yapıp bunu alıyorsunuz. Sonra kapıyı açıyorsunuz. Bu adam sizden DNA örneğinizi istiyor. İşte sonra veriyorsunuz ve burası açılıyor ve bu adamla konuşuyorsunuz. Bakın size göstereyim. Sistemi çekeyim. Bakın. E diyorsunuz. Birazcık böyle ama bakın. Son buraya kadar gelince aslında ben de böyle oldu. Bakın. O deyince very well is done. Sonra elinize şey geliyordu. Böyle elinize şey geliyor ama benimki birazcık devam ettirmiştim. Sonra ikincisine gelelim. O da bal peteği. Dur şunu ancak diyeyim. Ha, evet. Bir de bal peteği gelmişti.
Efe bu arada oyuna çıkmam gerek. Ekran yeni bozuldu.
Bal peteği ise şu ağaca yeni bir güncelleme gelmişti. O da buradaki delik. Ama bu deliğe sadece arıyla girebiliyorsunuz. Yoksa sizi sokuyorlar. Bakın. Bakın bakın. Gördünüz değil mi? Soktular beni.
Yani o yüzden dikkatli olup arı olarak girmeniz galiba.
İşte o arı da burada. Bir de bunu durayım diyeyim.
Aslında kraliçe arı olmak için siz
Dur ilk önce ben arı göstereyim de Demir sonra da.
bir tane uyan arımız var.
Bakın. Bakın burada bu ağacın şurasında çapraz bölümünde burada uyan kovanımızda uyan şirin bir arımız var.
Bir tane uyan arı.
Ve derken reset.
Oraya ona kazanızı koyun, arıya dönüşüyorsunuz. O zaman arı deliğinden size saldırmıyorlar.
Evet. Arıyı alıyorsunuz tabii ki de. Şunu alalım. Sonra bunu içine koyuyorsunuz. Sonra alıyorsun. İtiyorsunuz.
Bakın arı oluyorsunuz.
Arı oluyorsunuz. Birazcık tatsız bir şey.
Ama üstteki şapka size hala arı gösteriyor.
Bakın.
Yani size saldırmıyorlar.
Evet. Şimdi kovana gidiyorsunuz.
Ama bu arada delikten geçmek biraz zor. Oyun yapımcısının grubunda birisi varsa o yapıcı bu deliği biraz büyük yapsın.
Evet. Şu an burada evet. Ve burada kraliçemiz var.
Bak.
Diyor ki araları ara bak no hold the money diyoruz. Tamam.
Bu da 5 tane polen toplamanız gerek.
Bakın bu evet birisi burada bir sürü çiçek de var. Bu çiçekleri size göstereceğim. Ve sonra da burada balı alıyorsunuz. Buradan çıkıyor.
Sonra geliyorsunuz kazanıza koyuyorsunuz masaya, bu kadar bitiyor.
Bulunan yerlerdeki çiçekleri ben size göstereyim. Ah. Bakın burada papatya burada. Bir tane daha vardı. Papatya. Lav çiçeği diye bir şey var. O yanardağda duruyor. Sizin için göstereyim. Ya abi hızlı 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 iksirini mi alsaydım acaba? Hasta ben size. Gördüğünüzde bu kovanı. Kovandan iki tane şey toplayacaksınız. Size göstereyim hemen. Bir iksirini yapalım. Chest. Bakın. Şimdi size sıfırdan anlatıyorum size şimdi. Neredeydi papatyamız? Nerede? Az önce papatya görmüştüm. Ha bakın. Değil mi? Arı olunca mı papatya görünüyordu?
Papatya büyücü olduğu yerde sarı olan çiçek.
Yok.
Sen papatya dediğin beyaz olur.
Abi ama yok. Abi şaka yapıyorsun herhalde. Ne?
Evet, beyaz olanlara bak. Bak. Beyaz çiçekler nerede?
Sanırsam arı olunca geliyordu. Evet arkadaşlar arı olunca geliyormuş o çiçekler, üzgünüm. Ama artık siz bulursunuz kendiniz.
Hadi şu anda senin taraftayım. Hadi buluşma anı. Geliyorum zıplaya zıplaya. Dur buradayım bak.
Ha, evet kardeşim yeni karakteri de burada.
Saçsız ama yine de güzel. Bu arada bana sormayın bu pembe gömleği nerede buldum? Kıyafet bölümünden buldum.
Evet artık siz kendiniz çiçekleri bulursunuz ve burada arılar kaldı, anlamıyorum.
Buna galiba süs.
Evet. Şimdi size nasıl büyük kraliçe arı olur diye bir gösterelim mi?
Evet. Bal ile Robux'u koyun. O zaman kraliçe arı oluyorsunuz.
Abi dur, alamadı Robux'u. Evet Robux'u da şeyle herhalde nerede alıyorduk bilmiyorum.
Dev adamın gözü, Mr. Rick'e gözünden
Evet doğru tamam. Evet ve bakın kraliçe arı oluyorsunuz. Bu da bir başka yani. Siz demiştim ya boks eldiveni alırken DNA örneği istiyordu. İşte o da yapılması biliyorum. 5 tane fairy koyun. Yani peri koyun ne deniyorsa işte. Koyuyorsunuz. Kaç oldu? 3.
Sonra kazanın üstüne gelin.
Yanlış aldık.
Ama Efe karakterin boyundaysanız. Yani Efe karakterin küçükseniz az koyabilirsiniz.
Evet, belki birazcık büyük. Şimdi bakın kazanın üstünde içiyorsunuz.
Küçülene kadar bekliyorsun. Kazanın içine düşüyorsunuz. Evet.
Düşüyorsunuz. Teleport. Reset. Teleport.
Bakın kitaba bakın adınız çıkıyor.
Bakın şu anlık şimdi çıktı mı? Evet çıktı. Bunu alıyorsunuz içmeden.
Bana ver, bana ver, bana ver. Bana ver, senin aynısını olayım.
Adam bize bir şey getirdi. Dur, içim acaba neymiş? Sakın kendisine dönüştürmesin. Abi bu ne?
<laughs> Mr.
Bu ne?
Rick ve arının birleşimi.
Abi canım gidiyor ama. Abi ne be?
Efe senin annen oldum. Zıplayan benim.
Aha evet kardeşimde de oldu bu. Bir de eğer arı pet istiyorsanız bu kolyeyi ile bunu koyun.
Kim? Hiçbir şey olmuyor ama.
Ama küçük arınız oluyor.
Bende var aslında onda. Gel arıcığım. Bu arada senin karakterini kalacağım Efe.
Neredesin de? Abi bak bu da adam bir de şekil şekile giriyor.
Şimdi Efe dans adımı nasıl olunur?
Göster bakayım.
Dans adına şu ile şunu koy.
Yani
Yani honey ve bukalemun.
koyduk.
Sonra karışım ortaya çıkıyor. İç. Ama senin de biraz o tek yüzüne bak. Ha?
Evet şu an değişim geçirdim ve parti adam oldum. Hadi parti başladı.
Ben de kendime yapıyorum.
Hadi adam sen de al iç. Üptüs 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 parti show parti show.
Üptüs üptüs. Kardeş ol.
Adam da içti. Tamam şimdi size Demir. Nasıl şey alıyorduk biz?
Ne? Neyi? Niye alıyorduk?
Kolye kolye.
Koyla aslında bir tane beyaz kapı var şu tarafta.
Beyaz kapı neredeydi?
Şuradan geçiyorsunuz.
Evet. Ama hangi kapılardan geçeceğiz diye soracaksınız.
Bazı sorular var.
Hangi kapıdan geçeceğiz diye soracaksınız. Biliyoruz. O soruları biz biliyoruz değil mi?
Evet. Sol taraf ilk önce.
Şu mu?
Evet.
İlk önce buradan.
En sağ.
Şuradan.
Sol.
Şurası.
2004 yapımı.
2004
Mr. King kaç gözü var? Bir.
1. How the witch the opens.
Efe. Efe. Ortaya geç. Aa, orta orta. Evet.
Öldün mü?
Ne oldu ya? Evet anlayamadım.
Abi.
Ayda. Neyse arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Tekrardan göstereceğiz. Pardon. Birazcık yanlış oldu. Her nedense. Size hile kodunu göstersek mi? Ama neyse dedim mi boş verin. Sadece videom eğer video 50 like atarsa bunun devamını çekeceğiz. Evet, hızlı koşmaya aldık. Şimdi gidiyoruz değil mi? Tekrar söyle bakayım takipçilerimize. Şuradan değil mi?
Hı hı.
Sonra şuradan. Sonra şuradan.
Şimdi bir.
On.
Efe train de train yan az önceki ortadaki yanlıştı. Ya ben anlayamadım hangisiydi.
Yine Demir şaştı yine. Ortamdan. Aa dur şey tamam. Tekrar gösteriyoruz. Abi 10 dakika oldu senin yüzünden Demir. Neyse yok. Şuradan. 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 Ya abi kim beni yok ediyor ya? Hop. Değil mi? Niye ölüyoruz hep biz? Acaba Darwin değil mi alsam?
Oh, hi there.
Hop. Gel. Gel Darwin'ciğim benim. Darwin'e tıklayarak da içirebiliyorsunuz da.
Oh, yeah, this is good.
Hı, hızlı koşma verince kutlandı herhalde. Ya değil mi? Hadi hadi neydi? Şuradan.
İki kapıyı denedik. Dur. Hol hol. Hole. Hole.
Emin misin?
Hı hı. İki tane ya ben anlayamadım hangi kapıya.
Senin. Yok. Eğer İngilizceniz iyiyse annenize sonra İngilizcesi iyiyse Roblox Abi vallahi Darwin iyice çıldırdı. Darwin sana bir bomba iksir yapacağım şimdi. Gel.
Abi soracaksın.
Darwin iç. Patla.
I don't understand what's happening.
Patla.
Ooh.
Oo, kötü oldu. Yeni bir Darwin alır sonuçta. Ama Darwin'le sadece bir kere alabiliyor musunuz? Sonra iki kere.
Hayır alamıyor. İki tane alabiliyoruz.
Oh, hi there.
Ama diğer Marvin gidince alabiliyoruz.
Şimdi ben Darwin'i balığa dönüştüreceğim.
Efe şimdi kraliçe arı olarak gelin.
E?
Kraliçe arı burada.
Allah kral çare olmuş. Ah bakın şu an bakın yüzebiliyor. Benim mi içsem?
Efe bana küçülme iksiri yapar mısın?
Niye?
Kraliçe olarak küçülmek istiyorum.
Evet. Kardeşim dediyse yapalım.
Abi kalk.
Evet, teleport de. 5 tane koy ses.
Tamam. Demir yakın zaman şey arkadaşlar gece 3 videosu demiştim ya Car Crash çekerken. Ama gece 3'ü yapamıyoruz biz bazen. Aslında hiç yapamıyoruz. Aslında size yanlışlıkla.
Evet, neredesin? Ben arkandayım.
Ha nerede?
Buradayım. Arkana dön. Arkana dön dedim, buradayım.
Nerede lan?
Buradayım Efe, arkana bak. O taraf değil. Ya Efe buradayım.
Aa buradaymış.
Ya beni görmüyorsun ya.
<laughs> Oğlum.
Arkana bak diyorum, sen sağ soluna bakıyorsun.
Sesleneceğim.
Hadi ver bana.
Yok vermeyeceğim.
Ver.
Sana ne? Darwin iç. Çabuk iç. Ama yürü git bana ne?
Küçülüyorum. Küçücük arı olacağım.
Bir şey demiştim ya arkadaşlar gece 3 videosu. Aslında gece 3 videosu yanlışlıkla söyledim size. Üzgünüm. Şey ama siz bir... Ben burada mıydım? Yok. Teleport. Biz yanlışlıkla söyledik. Biz şey yapacaktık. Ne desem. Evimizdeki bütün perdeleri, tentleri örtüp gece yapacağız. Gece sanki gece olmuş gibi yapacaktık ama kardeşim bir şey yaptı. Mızırdan da yapmayalım, yapmayalım dedi. Yapsak mı değil mi? Bir kere yapalım.
Burada küçük kraliçe arı oldum.
Değil mi, yapar mıyız?
Yaparız. Bu arada evet bu arada küçük iksir verir misin?
Bugün.
Dur.
Abi küçülmesini tekrardan yaptım ha.
Evet dur. Bana acı iksirini ver. Arı sen de arı iksiri yapmaya çalışacağım ha.
Küçülme ne? Neydi? Bomba mı?
Aa, bomba değil.
Bu.
Acı biber.
Domates, biber, patlıcan.
Hadi bana ver.
Ne? Eee, yalancı. Neyse Demir çabuk hemen al. Ha video bitiyor.
Dur. İçiyorum.
İç.
Bunun için öleceğim bakın sen de. Arı iksiri olacak mı?
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.